Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte sihirli kaşık yapıyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, YouTube'da her zaman görmüşsünüzdür sihirli kaşık diye. Bugün sizinle birlikte ben de yapmak istedim ve size de yapacağım. İşte yorumlara yazın ama bu arada biliyorsunuz kimden gerçek değil, haberiniz olsun. Neyse ama yorumlara yazın, iki kaşık, üç kaşık diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bakın, boncuklarım birazcık az. Ama olsun arkadaşlar. Kaşığımı da o yüzden küçük aldım. Yoksa büyük yapardım sizin için. Evet arkadaşlar, şimdi sizin için iki kaşıklık yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, bugün iki kaşıklık iki kaşıklık hazırlıyoruz. Dop dolu büyük kaşıklarımızla dökelim. Ve iki. Evet arkadaşlar, şimdi hemencik bakalım. Evet arkadaşlar, öncelikle size böyle tabağımı gösteriyorum. Bunlar geldi, size gösterdim. Evet arkadaşlar, ta tamı tamına bir tane kele, karışık kelebeklerimizden çıkmış. Karışık kelebekten çıkmış arkadaşlar. Bu da adet bir tane marker boyaya geliyor arkadaşlar. Bir tane de marker boya kutumuza ekliyorum. Evet arkadaşlar. Sonralıkla <laughs> bir tane örgümüz çıkmış. Yani böyle yeşil bir tane örgümüz çıkmış arkadaşlar. Yeşil örgü, yani neye denk geliyormuş yeşil örgümüz? Evet arkadaşlar, yeşil örgüyü görmemişim. E, bunu da sizin istediğiniz gibi yapacağım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, sonra üç tane yeşil topçuk Uno kartımıza geliyormuş arkadaşlar. Yani bir, iki, üç tane Uno kartımızdan, hatta benden de bir tane olsun, böyle dört tane ekliyorum arkadaşlar kutumuza. Evet arkadaşlar, devam edelim. Sonra bir tane böyle kelebeğimiz çıkmış. Yani bir tane daha marker boyaya denk geliyor arkadaşlar. Ve ikinci marker boyayı da böyle sarı ekliyorum. Evet arkadaşlar, sonra bir tane Coca-Cola'lı Labubu geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten çok şanslı ama bunu alan birisi yok. Evet arkadaşlar, Coca-Cola Labubu ekliyorum kutumuza. Sonra arkadaşlar karışık yeşil şekil squishy'ye denk geliyormuş. Evet arkadaşlar, bu sizin isteğinize bağlı, ya pati squishy ya da normal el squishy'si. Evet arkadaşlar, ya pati, ikisinden de ekliyorum ben. Evet arkadaşlar, ikisinden de kutumuza ekliyorum. Ondan sonra bir tane kahverengi gelmiş. Mum gelmiş. Mumu en son ekliyorum. Evet.